Hayırdır savcım?
Sana havale ettiğim işler neden yine dönüp benim başıma bela oluyor Suat? Her ne hikmetse eline attığın her iş çözüleceğine Arap saçına dönüyor.
Bir kabahatimiz mi oldu?
Bir de soruyor musun? Serra'nın işini en başından bitir dedim, olmadı. Beceriksizliğini bertaraf etmek için karına güvendik. O da senden basiretsiz çıktı. Neticede Serra hala hayatta ve düğme yok. Bu böyle olmayacak. Çember gittikçe daralıyor. Nihai çözüm lazım bana.
Emredin hemen yapayım.
Madem düğmeyi bulamadık, onu bileni ortadan kaldırmanın vaktidir. Üstelik sadece onu değil, annesini ve kızını da.
Üçünü birden mi indireceğim?
Arkadan yas tutan kalmazsa işin peşine düşen de olmaz, değil mi? Şahane bir son tertip etmelisin. Tam bir aile faciası olmalı. Hmm. Mesela bir araba kazası. Evet evet, en temizi bu. Gazete manşetleri gözümün önünde. Beraber gezmeye çıkan aileden geriye bir tek gözü yaşlı eş kaldı. Hemen yarın halledelim bu işi. Ben bir bahane bulur, Serraları dışarı çıkmaya ikna ederim. Sen saat tam dörtte kapıda ol. Sonra da icaplarına bakarsın. Anlaşıldı mı? Bu sefer de tökezlersen.
Katiyen. Katiyen savcım. Emrettiğin gibi halledeceğim. Lakin tek başıma olmaz. Bana bir yardımcı lazım.
İster tek başına ister orduyla. Orası beni alakadar etmez. Yarın akşama acı haberlerini bekliyorum, o kadar.